Sevgili arkadaşlar, ne yazık ki geleneksel bilgelik kadınlara şunu öğretmiştir. Eğer harika bir erkek elde etmek istiyorsan ona ulaşılması zor oynamalısın. Araştırmalar göstermiş ki sevgisini çok az bir miktar gösteren romantik partnerler daha yoğun ilgi görüyor. Peki bir kadının elde edilmesi zoru oynadığını nasıl anlarsınız? Birincisi, meşgul olduğunu söylemesi. Eğer bir kadın sürekli davetlerinize hayır diyorsa, öngörülebilir bir gelecek içinde dolu olduğunu ifade ediyorsa, bunu ilgilenmediğinin bir işareti olarak kabul edip geri çekilmelisiniz. Ancak buluşma talepleriniz ya da davetleriniz sık sık belki veya ne yapabileceğime bakarım gibi sözlerle karşılanıyorsa kadının elde edilmesi zoru oynadığının ilk işareti. Elde edilmesi zoru oynamak kendinizi arzu edilir kılmakla ilgilidir. Başkaları tarafından sürekli talep edilen biri olduğu anlamına gelir. Yani bunu göstermeye çalışır. İkincisi, sürekli sizden bahsetmesi. Bir kadın sizinle ilgileniyor mu yoksa zor bir kadın gibi mi davranmaya çalışıyor? Sizinle konuşmak için fazla zaman harcamıyor ama arkadaşlarınızın yanında sürekli sizden bahsediyor. İşte böyle bir durum o kadının naz yaptığının göstergesi. Eğer yakın çevrenizdekilere sizden bahsediyorsa muhtemelen aklında siz varsınız demektir. Araştırmalar kadınların stres atma aracı olarak arkadaşlarıyla konuşmayı tercih ettiğini gösteriyor. Bu da o kadının sizden gizlice hoşlanmasından kaynaklandığını gösteriyor. Üçüncüsü, ilginizi çekmeye çalışıyor. Hayallerinizdeki kadın her zaman hafta sonu gittiği konserden veya iş yerinde aldığı terfiden mi bahsediyor? Eğer öyleyse elde edilmesi zoru oynuyor olabilir. Elde edilmesi zoru oynarken pek çok kadın kendini ilginç ve havalı göstermeye çalışır. Ancak açıkça iltifat arıyormuş gibi görünmelerine de izin vermezler. Dördüncüsü, mesajınıza dönüş yapmakta acele etmiyor. Bir kadının sizinle ilgilendiğini düşündünüz ama mesajlarınıza yanıt vermesi üç gün sürüyor. Elde edilmesi zor biri gibi davranmak çoğu zaman karşıdaki kişiyi bekletmek anlamına gelir. Yani elde edilmesi zoru oynayan ama aynı zamanda da sizden hoşlanan bir kadın mesajlarınıza geç dönse de muhakkak cevap verecektir. Zoru oynadığına dair en yaygın işaretlerden biri bir sıcak, bir soğuk davranmasıdır. Bir an sizinle ciddi şekilde ilgileniyormuş gibi görünürken bir bakıyorsunuz mesafeli ve uzak görünüyor. Böyle bir zamanda ilgisini kaybedip kaybetmediğini merak etmeye başlarsınız. O anda sizinle tekrar ilgilenmeye başlamış gibi görünür. Flört etmenin doğru yolunun bu olduğu öğretilen insanlar onun sevgisi için çok çalışması gerektiğini düşünürler ve bunu o şekilde kabullenirler. Ama başka insanlar için bu davranış tamamen bir tutarsızlıktır ve o kişiye kendini kapatır. Bir diğeri de ilk ulaşan her zaman sizsinizdir. O nadiren size ulaşmaya çalışır. Bu ilişkide mesaj atan, iletişim kuran, ilk arayan hep sizsinizdir. Bağlantıyı sürdürmek için işin çoğunu siz yapıyor gibi görünüyorsunuz. O ise bunun meyvelerini topluyor. Etkileşime sizin kadar dahil olmasa da bağlantıyı da koparmıyor. Sizin de hala sizden hoşlandığına dair umudunuz var. Ancak sadece ilginizi korumak için zoru oynayarak hareket ediyor. Bir diğeri de gelecek planları konusunda kararsız olması. Sizden hoşlanmasına rağmen zor bir kadını oynadığının bir diğer işareti de bu arkadaşlar. Gelecek planları konusunda kararsızmış gibi davranır. Sizi başından savmaya çalıştığını gösteren bazı konuşmalar yapabilir. Evet, hayır, buna benzer şeyler. Sanki istekli ve hevesli değilmiş gibi. Geleceğe yönelik çok fazla plan yapmıyormuş gibi görünebilir. Bunun en büyük nedenlerinden biri çok müsait bir kadın profili çizmekten kaçınması. Hevesli görünmemek adına daha sonra sana bildiririm, biraz düşüneyim, henüz emin değilim gibi konuşmalar yapacaktır. Bu tekniğin ilginizi çekmede etkili olduğunu öğrenmiş olması da muhtemel. Bir diğeri de sizi kıskandırmaya çalışması ve eğer gerçekten ondan hoşlanıyorsanız çabanızı artıracağınızı ve ona göstereceğinizi varsayar. Bunun için de bir takım kıskandırma oyunlarına başvurabilir. Bir diğeri de siz daha fazla çaba gösterdiğinizde o biraz daha bağlanıyor. Siz birkaç adım fazla attığınızda onun ilişkiye daha fazla bağlandığını fark etmişsinizdir. Bu onun zoru oynadığının bir işareti olsa da hemen hemen her ilişki içinde bu geçerlidir aslında. İnsanlar çabayı takdir ederler. Bunun karşılığında da ödüllendirmeye çalışırlar. Gerçek şu ki onun ilgisini çekmek için bu çabayı artırdığınızda bunun şöyle bir adı var arkadaşlar: aşk bombardımanı. İlişkinizde bu çabayı sürdürmeyecekseniz eğer samimi değilsiniz demektir. Araştırmalara göre elde edilmesi zor biri gibi davranmak genellikle işe yarar. Tabii ki bunun nedenleri var arkadaşlar. Elde edilmesi zor biri gibi davranıyorsanız bu sizi daha özgüvenli gösterecektir. Bu durumda da potansiyel bir partnere daha ilgi çekici görünebilirsiniz. Ayrıca sizi çıkmak için arzu edilen biri gibi de gösterebilir. Ancak araştırmalar şunu göstermiş. Bu durum bazı kişilerde ve ilişkinin ilk başlarında işe yarıyor. Zamanla da etkisi azalıyor. Başka bir deyişle insanlar bir sıcak bir soğuk davranan ve zamanın yarısında ilgisiz görünen partnerlerden gerçekten yorulurlar. İnsanlar başlangıçta bunu çekici bulabilir. Ancak zaman geçtikçe ilişkide daha fazla güvenlik isteyeceklerdir. Genellikle kaçıngan bağlanma stiline sahip kişiler elde edilmesi zor oynarlar. Bunu da herhangi birine yaklaşmaktan ve bağlanmaktan kaçınmak için bir savunma mekanizması olarak kullanırlar. Bu tarz kişilerin peşinden gidenler de kaygılı bağlanma stiline sahip kişilerdir. Onlar da ebeveyn ilişkilerindeki tutarsızlıklara alışkın oldukları için elde edilmesi zor kişinin peşinden giderler. Kendine güveni olmayan kişiler bu tekniği reddedilmeden korunmanın bir yolu olarak kullanırlar. Elde edilmesi zor oynayan bir kadın genellikle bakışlarını sizden kaçırır. Hoşlandığınız birinin gözlerinin içine bakıp daha fazlasını istememek kolay değildir. Siz ona her baktığınızda bakışlarını sizden kaçırıyorsa bu onun zoru oynadığının bir diğer işareti olabilir. Genellikle bir kadın hayatıyla ilgili ayrıntıları gizli tutuyorsa, bazı kadınlar açık kitap gibidir. Ancak elde edilmesi zoru oynayanlar nadiren öyledir. Sizinle konuşmaya hevesli görünüyor ama hayatının ayrıntılarını da gizli tutuyorsa bu da elde edilmesi zor sütununda bir başka noktadır. Araştırmalar aslında kadınların hayatlarının ayrıntılarını küçümseme eğiliminde olduğunu gösteriyor. Özellikle de geçmiş ilişkilerini küçümsüyorlar. Bu nedenle onun her şeyi anlatmamasını kötü bir şey olarak da varsaymamanız gerekiyor. Kadınlar genellikle kendileri için giyinirler. Ama sizin etrafınızda süpermodelden öte giyinmeye başladıysa, normalde tişört, kot pantolon giyen bir kadınsa, bu onun elde edilmesi zor oynadığının bir işareti olabilir. Sizden hoşlanan bir kadın sizinle vakit geçirmeyi sever. Ama sizden gelen yardım tekliflerini reddediyorsa, örneğin centilmenlik yapmanızı istemiyorsa, kapıları açıyorsunuz, kabul etmiyor. Arabasının lastiğini değiştirmek istiyorsunuz, bunu reddediyor. Bir yemekte bile olsanız hesabını ödemek istiyorsunuz, kabul etmiyor. Size elde edilmesi zoru oynuyor veya bağımsızlığını göstermeye çalışıyor olabilir. Ancak yardım tekliflerinizi geri çevirmeye devam ediyorsa, sizden mümkün olduğunca uzaklaşmaya çalışıyorsa, böyle bir durumda peşinden gitmeye devam etmeyin. Elde edilmesi zor oynayan biri muhakkak davetlere geç kalmaya özen gösterecektir. Daha çıkmıyorken bile bağımsız olduğunu ve sizin programınızla kendisini asla kısıtlamayacağını göstermeye çalışıyor. Bu da entrikayı artırmasına yardımcı olacaktır. Genellikle insanların şöyle bir düşüncesi var. Çok müsait görünürseniz insanlar size ilgi göstermeyecek. Bu geleneksel bilgeliğin bir an önce gerçekten ortadan kalkması lazım. Hala insanlar ulaşılması zor oynamaya devam ediyorlar. Böyle davranarak da pek çok insanın ilgisini çekeceklerini düşünüyorlar. Ve ne yazık ki bu doğru arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.